Unuttum. Unutturdular. Unuttuklarım beni unuttu. Yazdan sonra kışın gelmesi, gündüzün ardından gecenin gelmesi kesinliğinde gençliğimin bir gün ihtiyarlığa veya ölüme değişeceğini unutturdular. Biri bir şey desin, biri el uzatsın. Kalabalıklar içinde yalnızım artık. Güldüklerim beni ağlatmaya başladı.
İnsan fıtrat itibariyle tüm mevcudatla alakadardır. Çünkü sonsuz bir sevme kabiliyeti verilmiş. Fakat muhabbet beslediklerimiz, sevdiklerimiz durmuyorlar, gidiyorlar. Onlar dursa biz gidiyoruz. Ve ayrılıklardan daima azap çekiyoruz. Çünkü sonsuzu sevmek için verilen bir kalbi sonlu varlıklara harcadık.
İşte bu yüzden aşk şiddetli bir muhabbettir. Fani mahbublara müteveccih olduğu vakit ya o aşk kendi sahibini daimi bir azap ve elemde bırakır veya o mecazi mahbub o aşkın fiyatına değmediği için baki olan mahbubu arattırır. Yani mecazi olan aşk hakiki aşka inkılap eder. Biz bunu illa böyle karşı cins olarak düşünmemeliyiz. Kiminin Leyla'sı arabası oluyor, kiminin Mecnun'u dünya oluyor. Şu dünya hayatında en bahtiyar odur ki kırılacak olan cam parçalarına elmas değerini vermez. Bizler cam parçalarını elmas zannedip hiç kırılmayacak zannederek koynumuza bastık. Aslında unuttuk onların da kırılabilir olduklarını. Ve bir gün düştü ve kırıldı. Kırılan cam parçaları kalbine saplandı aslında. Acı iliklerine kadar işledi. Sabahlara kadar gözyaşı döktün. Gözlerin şişti ağlamaktan. Herkesten medet umdun. Belki de etmediğin dua kalmadı. Belki de günah ve haram olan bir sevdana Cenab-ı Hakk'ı da ortak etmeye çalıştın. Rabbini onu düşündüğün kadar düşünmedin belki de. Onun dedikleri daha öncelikliydi. Allah ile pazarlık yapar gibi hep erteledin. Zaten ertelemeseydin Cenab-ı Hak seni düşündüğü için ey kulum zinaya yaklaşma diye seni uyarmıştı. Ama sen ona güvenmedin, belki de inanmadın, belki de duymak istemedin. Halbuki bir daha söylemişti. Ey kulum, kalpler yalnızca Allah'ı anmakla mutmain olur.
Ama beş para etmez bir sevdana insan bazen ayeti bile satabiliyor. Allah var diyen genç, ahiret var diyen genç. Neden Allah yok gibi yaşadın? Ya da neden Allah yokmuş gibi davrandın? İnandığın gibi değil de yaşadığın gibi inanmaya çalıştın. Aslında bilmeliydin ve gördün de. Haram sevmekte bir kıskançlık elemi var. Haram sevmekte bir ayrılık acısı var. Haram sevmekte mukabele görmemek, karşılık görmemek gibi çok arızalar var. İşte bunlar o küçücük lezzeti zehirli bir bal hükmüne geçiriyor. Neden zarara bile bile giriyorsun? Zarara kendi rızasıyla girene merhamet edilir mi? Bilmiyor musun? Gayrimeşru bir muhabbetin neticesi merhametsizce azaptır. Hem Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfatına ait muhabbeti dünyaya verdiniz. Ve asar-ı sanatını ve alemin esbabına taksim ettiniz. Belasını çekiyorsunuz. Çünkü o hadsiz mahbublarınızın bir kısmı size Allah'ı ısmarladık demeyip sizi arkasını çevirip bırakıp gidiyorlar. Bir kısmı sizi hiç tanımıyor. Tanısa da sizi sevmiyor. Sevse de size bir fayda vermiyor. Daima hadsiz firaklardan, o hadsiz ayrılıklardan ve ümitsiz dönmemek üzere zevallerden azap çekiyorsunuz. Şu an manevi bir ameliyattasın. Kalbine neşter vuruldu. Allah'tan gayrı ne varsa kalbinden teker teker dökülecek. Hem unutma, şifa ameliyattan sonra gelir. Dünya madem fanidir, hem madem ömür kısadır. Hem madem gayet lüzumlu vazifeler çoktur. Hem madem hayat-ı ebediye burada kazanılacaktır. Hem madem dünyevi dostlar ve rütbeler kabir kapısına kadardır. Elbette en bahtiyar odur ki dünya için ahiretini unutmasın. Ahiretini dünyaya feda etmesin.
Hayat-ı ebediyesini hayat-ı dünyeviye için bozmasın. Malayani şeylerle ömrünü telef etmesin. Kendini misafir telakki edip misafirhane sahibinin emirlerine göre hareket etsin. Selametle kabir kapısını açıp saadet-i ebediye girsin.
Yeniden başlama zamanı. Biliyorum çok acı çekiyorsun. Bu ayrılık acısının evresinde kendini tedaviye al. Sevgiyi asıl sahibine yönelt. Hakiki sevilecek olan odur. Şeytan onu aklına getirdiği zaman Kur'an-ı Kerim oku. Bol bol salavat getir. Namazlarına daha da sarıl.
Sakın onsuz yaşayamam deme. O yokken yaşıyordun, şimdi yok, yine yaşıyorsun. Hem ne çabuk unuttun seni yokluk aleminden bir damla su ile bu kainata getireni.
Yeni ve güncel videolarımız için YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Destek olmak için de paylaşmayı unutmayın. Vesselam.